Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video çekmemiştim. Biliyorsunuz YouTube'a hiç e, video çekip atmaya fırsatım olmamıştı. Dün akşam Instagram'da canlı yayınımız vardı. E, Nurcan nokta S R B S Instagram sayfam Ütopya Çiçek Evi. Birçoğunuz biliyorsunuz. E, canlı yayın sonrası sepetleri hesaplamak için dükkana geldim. Fakat acil bir gelin arabası geldi. E, videonun başında göreceksiniz. on beş dakikada çok acil bir gelin arabası süsleyip gönderdim ve e, herkesin sepetlerini hesapladım, fotoğraflarını attım ama e, hemen kısacık da bir video çekmek istedim. Böyle Zennur Hanım'ın sepeti. Şöyle göstereceğim sepetleri. E, bu Necla ablanın sepeti. Şu küçük sedumlarını dün akşam alıp götürmüştü. Bir tane kalmış böyle. Onu da onun sepetine ekledim. Hepsini bir araya diker. Ee, şöyle alttan devam edeyim. Serap Hanım'ın sepeti. Serap Geygel. Gül Hacer Çatal. Gül arkadaşımızın sepeti. Ee, Hadra Deniz. Onun sepeti. Üç tane bitkisi var. Ee, Bahçe Hayali. Böyle bir askılı sedumu var. Bir de bu sukulentleri var. Onun iki sepet. Şu türler çok güzel arkadaşlar. Gerçekten daha fazla almadığıma pişman oldum. Ee, Fadime Kurt'un sepeti. Fadime ablacığım güle güle büyüt. Bütün arkadaşlarımız bitkilerini güle güle büyütsünler. Ee, Canan Güven, Canan Hanım'ın sepeti. Onun da böyle çok güzel renkli sukulentleri var. Aenyumlar. Şu aenyumlar çok güzel arkadaşlar. Dolu dolu. Kalanları da şimdi size kısacık göstereceğim. Ee, isteyen sepetlerine ekletebilir kalan bitkilerden. Diğerlerini eve çıkartacağım. Balkona atacağım. Aenyumları da güzel topraklarını değiştirip sulayacağım arkadaşlar daha sonra. Ee, Semra Karasakal'ın iki kaktüsü ve bir sukulenti var. Bin bir surat. Ee, Nilgün Aygün Hanım'ın sepeti. Nilgün Hanım'ın sepeti de böyle. Zehra Şahin, Zehra Hanım'ın sepeti. Şöyle üst tarafa geleyim. Leyla'nın sukulentleri. Bunlar Leyla Hanım'ın bitkileri. Böyle dolu dolu büyük bitkilerden. Ve bu da Leyla Hanım'ın ikinci sepeti.
Bu şekilde. Ee, Zeynep Şeker doğmuş. Zeynep ablanın sepeti. Böyle astropitumları var, kalanşoları var. Kalanşoları dört tane bir araya dikecek. Ee, Krasula, garnut, lotus ve leş kaktüsü var. Ee, Yannacım, bu da sizin sepetiniz. Ee, Emel Hanım'ın sepeti. Emel Hanım'ın da bir tane bitkisi var. Bu da geçen haftadan çekiliş hediyesiydi. Tek olduğu için onu o şekilde göndermek istememiştim. Ee, ikisini birlikte göndereceğim. Ee, canlılarla yaşamak. Mesaj attım. Bana dönüş yapacaktır. İlk kez alışveriş yapıyor benden. Bu da onun sepeti. Örgü evim on dört. Bir adet Beatrice'i var. Ee, bu haftaki sepetlerimiz böyle arkadaşlar. Şimdi sepetlerin hepsini raflara dizeceğim. Sonra biraz dükkanı toparlayacağım. Çünkü yerler falan hep toprak içinde. Tabii ki dökülüyor. Ee, bir süpürüp paspas yapıp ondan sonra e, kargo işlemlerine başlayacağım inşallah. Şöyle nelerimiz kaldı arkadaşlar? Bir tane krasulamız kaldı. Fiyatı otuz lira. Ee, şu sedum klavatumu da bunların yanına koyayım. Klavatumlarımız var. Bunlar da otuz lira. İki tane Aeonium Leucoblepharum sicili. elli lira fiyatı. Ee, şurada şöyle göstereyim. Kristat kubik frostlarımız var. Onların da fiyatı otuz lira. Ee, Aeonium Black Rose elli lira fiyatları. Şu yeşil aeoniumlardan var. Onların da fiyatı elli lira. Şu aeoniumlarımız var. Aslında fiyatları söylemiyorum genelde ama bu videoda söylemek istedim. Fiyatlar bu haftaya, e, bu hafta için geçerlidir. Fiyatlar değişebiliyor çünkü. E, yüz yirmi lira bu e, Aeonium Green Rose olduğunu söyledi arkadaşlar. Hepsi böyle dolu dolu, bol yavrulu arkadaşlar. Kocaman anaç bitkiler. yüz yirmi lira fiyatı. Bir tane böyle çok güzel bir sukulentimiz var. Echeveria e, Shaviana Pink yetmiş beş lira fiyatı, sadece bir tane kaldı. Gimnokalsiyumlarımız var. beş buçuk santim saksılarda, bunlar yirmi lira. Beyaz çiçek açıyor. Şöyle astrolarımız var arkadaşlar. yüz yetmiş beş lira. Şöyle tek bir tane astromuz kaldı. beş dilim. Ee, sarı çiçek açıyorlar arkadaşlar bunlar. Şöyle gimnokalsiyumlarımız var. sekiz buçukluk saksılarda.
Aa, pilim azaldı, o yüzden video sanırım bölündü, devam ediyor. Neyse. Ee, bakın bir tanesi böyle beyaz açıyor. Ama şunlar kırmızı açıyor, ondan eminim. Bunların da fiyatı, canlı yayın fiyatı kırk liraydı. Kalanlar bunlar arkadaşlar. Çok fazla bir bitki kalmadı. Bu da Bilgecan'ın askılı saksıda maymun kuyruğu. İşte böyle. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize sevgiler.